Midyat Fen Lisesi, kendi bölgesinde öncelikle tercih edilen, seçkin üniversitelere her yıl artan sayıyla öğrenci yerleştiren bir eğitim kurumu olmayı amaçlamış ve bunu başarmıştır. Okul olarak var olma sebebimiz, öğrencilerimizi Türk Milli Eğitim'in genel amaçları doğrultusunda yetiştirmek, eğitimi belirtilen hedeflere göre öğrenmelerini sağlamak, onları bilgi ezberlemekten çok bilgiyi kullanabilen, üreten, kişilikli, evrensel ve kültürel değerleri kazanma yolunda gelişim gösteren, çevresiyle etkili iletişim kuran bireyler olarak yetiştirmektir. Midyat Fen Lisesi 2015-2016 eğitim öğretim yılında hizmet vermeye başlamıştır. Okulun ilk olarak şu an Hayrettin Kahraman Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde açılışı yapılmış, daha sonraki süreçte okul şu anki Milli İrade İlkokulu'nda hizmet vermeye devam etmiştir. İlk mezunlarını bu okulda veren okul, 18'i tıp fakültesi olmak üzere 36 öğrencisini çeşitli bölümlere yerleştirme başarısı göstermiştir. Okul bu eğitim öğretim sezonunda yeni okul binasında hizmet vermeye başlamıştır. Okulumuza şehir içi otobüs ve minibüslerle rahatça ulaşım sağlanabilmektedir. Okul 5000 metrekare kapalı alan, 15.000 metrekare bahçe alanı ile toplamda 20.000 metrekarelik geniş bir alana sahiptir. Her türlü donanımsal malzemeyle dolu 30'ar kişilik biyoloji, kimya ve fizik laboratuvarlarına sahip olan okulumuzda yine birçok malzemeye sahip resim atölyesi ve her türlü müzik aletinin bulunduğu müzik dersliği bulunmaktadır. Yemekhanesinde açık menü kahvaltı hizmeti verilen, en az 4 çeşit yemekten oluşan öğlen ve akşam yemekleri verilen, ayrıca akşam yemeğinden sonra en az 2 çeşit ara öğün hizmeti verilen 250 kişilik kapasitesi sayesinde öğrenciler ihtiyaçlarını rahatça karşılayabilmektedir. Yemekler okulun bünyesinde hazırlanmakta olup şirketlerden hizmet alınmamaktadır. Okulda çalışma salonunda her öğrenciye özel çalışma masası mevcut olup 24 saat sıcak suyu bulunan 4 kişilik odalara sahip pansiyon bulunmaktadır. Her sınıfa özel 30 kişilik dersliklerden bağımsız etüt salonlarımız sayesinde birçok deneme ve tarama sınavlarını öğrenciler sessiz ortamlarda gerçekleştirme fırsatı yakalıyor. Okul öğrencilere 200 metrekare alana sahip kapalı spor salonu ile okul bahçesi bünyesinde bulunan basketbol sahası ile sportif faaliyetleri gerçekleştirebilme imkanı sunmaktadır.
Okul bünyesinde bir adet kütüphane de bulunmaktadır. Okul ilçe bilge yarışması birinciliği, Kanguru Matematik Türkiye yarışmasında Türkiye derecesi, İstiklal Marşı Güzel Okuma Yarışması il birinciliği, Satranç Turnuvası il birinciliği, Tiyatro Oyunu il birinciliği, Voleybol turnuvasında ilçe birinciliği, Masa tenisi turnuvası il birinciliği bulunmaktadır. Akademik, sosyal, kültürel, sanatsal çalışmalar yanında TÜBİTAK 4006 projeleri, Sıfır Atık Projesi, origami çalışmaları, matematik dergisi, Beyaz Bayrak, Beslenme Dostu Projesi, Her Sınıfın Bir Yetim Kardeşi Var, meslek tanıtım çalışmaları, şair yazar buluşmaları gibi birçok projede yürütmüştür. Bunların yanında okulumuza özel matematik kartezyen ligi, Bir Kitap Bir Umut projesi, sosyal destek projesi, deneme ve tarama sınavları, etüt çalışmaları, sosyal iletişim ağı üzerinden akademik destek gibi birçok çalışmaya da imza atmıştır. Midyat Fen Lisesi bu senede büyük bir heyecanla öğrencilerini beklemektedir.